Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle başlayalım bakalım. Kupa Kralı, Kader Çarkı. Aa, yay burçları ne güzel başladık öyle. Biz ne kadar güzel bir enerjiyle başladık sevgili yaylar. Evet, bir anlaşma, uzlaşma, aşk, birliktelik, tokalaşma, iş anlaşması, aşk anlaşması, artık ne dersen adına. Çok güzel ve muazzam, harika bir enerjiyle başladık. Bu haftanın enerjisi muhteşem. on üzerinden on sevgili yay burçları. Ee, hayatınızın aşkını bulmuş olabilirsiniz. Belki bu hafta ilk kez görüşeceksiniz. Ya da e, hayatınızdaki kişiyle belki bu hafta bir görüşmeniz olacak. Bu da çok güzel, çok önemli bir görüşme olacak. Ya da bu hafta bir iş anlaşması sizleri bekliyor olabilir. Bol paralı bir iş anlaşması. Canlısı da güzel yani, harika. Ee, o yüzden yay burçları onda on bir enerjiyle başladınız. Hadi bakalım böyle gitsin. Aa. Aa. Bak şimdi. Hani dedim ya senin enerjin çok güzel diye. Tabii ki enerjin güzel olunca etrafında seni çekemeyen, negatif böyle. Ya o da öyle oldu ama bak bir de böyle bak. Hani ama bak bu da olmadı yani. Sende de şu yok mesela. Hani senin de şuyun yok diyen, hani böyle negatif, kendini gizleyen, kendini gizleyen, kendi hayatı çok kötü olan, aslında kendi hayatı iyi olan ama bir türlü kendi içinde mutlu olamayan, yani elindekiyle mutlu olmayan insanlar vardır ya, e, herkesin hayatı da bir, bir şekilde artılar var, eksiler var ama hani bu böyle e, eksilerimi artı yapayım derdinde değil, başkalarının artılarını eksi yapayım derdinde. Yani onları aşağı çekeyim, enerjilerini düşüreyim, başkalarının mutsuzluklarını görerek mutlu olayım derdinde bir e, ruh hastası kişilik var burada. Şimdi böyle diyorum ama böyle insanlar çok var çevrenizde. E, hepimizin çevresinde, hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. Var böyle insanlar aşağı çekme heveslisi. Şimdi e, senin enerjin bu kadar yükselmişken böyle bir insan var çevrende, enerjini emmeye geliyor. Resmen psişik vampir gibi birisi bu. E, bu sana aşk olarak gelebilir. Bak dikkat et. E, böyle enerjini emecek, hani senin he- çok böyle heveslendirip yarı yolda bırakmak istiyor mesela. Sana onu yaşatmak istiyor. Bundan bir keyif duyacak iç dünyasında, egosunu tatmin edecek. Bak işte aramadım. Ya da işte bak e, ben istedim mi gelirim, istedim mi giderim. Sen kimsin yan?
Devamını getiremedim şimdi zaten YouTube'un şeyleri üstümüzde. Zaten YouTube'un bir sürü kuralları çıkmış. Yine bize mailler, yine aramalar, aradılar. Şimdi yeni başka bir şeyler daha çıkıyormuş. Sadece YouTube'un denetimi değil artık e, başka e, bizim taraftan da başka denetimler de olacakmış. Denetim üstüne denetim artık hani. Ben ama dediğimi diyorum, siz anlıyorsunuz değil mi? Bence anlıyorsunuzdur artık yani. Anlıyorsunuzdur. Güzellerim. Şimdi şu yaratık diyeceğim ben buna. Bu canlı varlık, e, nefes alan bir varlık, e, ama insan olmayabilir. E, bu, bu varlık şöyle ki seni üzmek için gelecek. Bu bak aşk olarak gelebilir. Bu e, arkadaşlık olarak gelebilir. Buna dikkat et. Neden şunu ben yok edeyim şöyle. Oh, kurtulalım şundan. Şu güzel enerji kalsın. Şimdi buraya da başka kartlar açacağım sevgili Akrep Burcu. Neden biliyor musun? Çünkü senin enerjin yüksek. Yüksek olunca ne kadar böyle negatif varsa böyle e, enerji vampiri hepsini çekiyorsun üstüne. Bu aralar sevgili Yay burcu, özür dilerim, Yay burcunu anlatıyorum. Şimdi akrep dedin, akrep dedin. Evet, e, belki de bu, bu vatandaş akrepti. Ben yayları anlatıyorum şu anda. Şimdi şuraya çok güzel bir kart çekelim. Bütün o laneti bozalım, tamam mı sevgili yaylar? Evet, hazır mıyız? Dur karıştırıp çekeceğim. Karıştırıp çekeceğim. Benim arkadaşımın e, güzel enerjisinin içine, heh, bak değnek dokuzlusu geldi. Güzel. Bloke ettik. Bütün o enerjiyi şundan birlikte bloke ettik. Güzel. Ve yerine yıldız kartı geldi. Çok güzel. Harika. Şimdi senin önünde hiçbir engel kalmadı. Bütün o negatiflikler gitti. Böyle ben böyle yorumluyorum bunu. Ee, enerjin temizlendi sevgili Yay burcu. Şimdi ne istiyorsan yapabilirsin. Bütün o güzel enerjini iyi şeyler yapmak için kullanabilirsin. Negatiflerin hepsini bloke ettik, tamam mı? Şimdi devam edelim bakalım. Devam edelim. Para altılısı, para ikilisi, kılıç prensi, kılıç yedilisi ve kılıç üçlüsü. Ee, burada sen şöyle düşünüyorsun. Hani bir yere yatırım yapmak istiyorsun. Para biriktirmek istiyorsun. Diyorsun ki paramı biriktireyim şunu alayım. Paramı biriktireyim bunu alayım dediğim bir şey var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yine paranı biriktir de. Sen biriktireceksin, biriktireceksin. Sonra diyelim hani uzun sürede biriktirdim bir sürü bir şey. Sonra birden bir şey olacak. O biriktirdiğin kadar para gelecek sana zaten. Şak diye böyle. Büyük bir para gelecek yani. O biriktirdiğin kadarı bir daha eline geçecek gibi görünüyor. Sonra da o istediğini alacaksın gibi görünüyor. Belki şu anda diyorsun ki hani şunu alacak mıyım, bunu alacak mıyım? Aa, vallahi kartlar diyor ki sen yine yap da e, ben burada büyük bir böyle bir gelecek olan bir şey var böyle iyi de sağlam da sevgili Yay burcu. Devam edelim bakalım. Şimdi Allah Allah. Bu da nedir acaba böyle? Ya sen biriyle mutlusun. Tamam, buluştuğunuz zaman çok güzel. Ama siz evlere dağılınca problem çıkıyor. Diyorsun ki biz yan yanayken hiçbir sorun yok. Sonra eve gidiyoruz, iki üç gün sonra kavga, aramıyor ya da yanlış anlıyoruz birbirimize. Ters konuşuyor, yine aynı şeyleri yapıyor böyle birisi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O demin hani biz bir negatif enerjiyi bloke ettik ya, o kıskanç böyle vi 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 insanların enerjisini demin bloke ettik ya açar açmaz. Bu senin aşk hayatındaki negatiflik de onlardan kaynaklanmış sevgili Yay burcu. Belki onlar konuşuyorlar, etkiliyorlar. Seni de onu da, böyle bir şeyler. Şimdi artık bu da olmayacak. Bu da yok. Ee, bundan sonra hayatında. Bak göreceksin. Çok pozitif olacak. Çok güzel olacak her şey. Ee, sen de artık hani kendini geri çekmiyorsun. Ya da umutsuzluğa kapılmıyorsun bir şekilde. Çünkü bayağıdır hani e, senin de modunu düşürmüşler. Sen de aman bu da olmaz, bu da aynı bok. Aa, aa, şimdi duymadınız güzellerim. Hiç duymadınız. YouTube'da duymadı. Bu da aynı şey dediniz, kaldınız böyle ama yok, bu sefer farklı zaten, bak bloke de ettim, bu haftadan itibaren değişecek. Öyle niyet ettim, öyle olacak güzellerim. Şimdi sevgili yay burçları şöyle bir odaklanın bakalım. Ee, bakalım ne çıkacak? Soru sorun aklınızdan, kalbinizden. Ve tabii ki şuraya kadar dinleyip de hala abone olmadıysanız bir zahmet aşağıdan abone olun. Çünkü demin de bahsettim, YouTube bize mail attı, hatta aradı da, direkt aradı yani. Ee, ne söyledi onu da söyleyeyim. Ee, YouTube dediğim, e, işte YouTube'un bizimle ilgilenen bir birimi var, onlar arıyorlar. Dedi ki daha fazla etkileşim alman lazım. Abone, yorum ve, e, e, şey like. Çünkü hani izlenme oranıyla bu abone, yorum, like oranı pek birbiriyle tutmuyor diyor. İzleniyorsun ama yani beğenen az diyor, işte abone olan az diyor. O orana bakıyor, yüzde yetmişi abone olmadan izliyor diyor. Bunu diyor istemen lazım. Yani artırman lazım bir şekilde, tamam. İkincisi dedi ki short çekin. Kısa videolar var ya, onlardan çekin dedi. Bir de canlı yayın açın dedi. Yani bunların üçünü YouTube bizden istedi. Ee, o yüzden biz de ne yapıyoruz? Ben de ne yapıyorum? Sizden istiyorum <laughs> güzellerim. Abone olun, yorum yapın. Ve daha nasıl söyleyeyim yani? Nasıl söyleyebilirim YouTube başka türlü o zaman? Böyle söylüyorum işte. Ee, a-, abone olun arkadaşlar. Beğeniyorsanız yorum yapın ve etkileşime girin bir şekilde. Bizim için çok önemli. Ve zaten şimdi yeni yeni şeyler de çıkacak daha başımıza. Ee, onları da zamanı gelince anlatacağım. Şimdi evet sevgili arkadaşlar, sevgili yay burçları. Güzel enerjinizle şöyle bir odaklanın bakalım.
Odaklandıysanız, sorunuzu da sorup aşağıdan abone de olduysanız ben de artık mutlu olabilirim. Bak söyledim YouTube, duydun sen de. Başka nasıl söyleyebilirim yani? E, hatta dediler ki canlı yayın aç, açınca bize de haber ver, biz de izleyelim yayını, bakalım sana geri bildirim verelim. <laughs> Shorts at diyorlar bana, shorts çek diyorlar. Ben de shorts çekemiyorum. Yani o kadar kısa süreye ne konuşacağımı bilemiyorum. Güzellerim. Ben alışmışım böyle uzun uzun anlatayım istiyorum. Dedim bilemiyorum yani ne yapacağımı. Şimdi neyse sorumuza geri dönelim sevgili yaylar. Burada bak çok güzel bir süreç var önünde. Bir anlaşma var, uzlaşma var. Aşk hayatında, iş hayatında da neyi odaklandıysan orada sen zirveye oturacaksın. Artıyı ve eksiği hayatında dengeleyeceksin. Bak bu Azize kartı çok özel bir karttır. Bunu hem siyah sütun hem beyaz sütunun önünde dururuz. Bu aslında Boğaz ve Yakin e, sütunları başka bir açıdan baktığımızda özel bir karttır. Negatifi ve pozitifi, artıyı ve eksiği dengelemeyi temsil eder. Ve burada da zaten boğayı anlatan e, bir e, taç görürüz kafasında veya bolluğu, bereketi simgeler veya güneşi ve ayı simgeler. Zaten ay simgesi de bunun üzerinde var. Neyse şimdi sembolizme girmeyelim. E, çok da fazla. Şöyle söyleyeceğim. Hayatındaki artıyı eksiği bir şekilde dengeleyeceksin. Bir şekilde orta noktayı bulacaksın ve tam yol ileri gideceksin. Zaten e, ben o negatifleri de öyle niyet ettim ve blokladım senin için sevgili Yay burcu. Bundan sonra da önün yolun son derece açık olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın, bir daha söylüyorum. Tekrar görüşmek üzere.